What does the Charles say?
Aa, şu elmaslar daha ne kadar uzakta. Ha? Hey Creeper bak. Bu haritadaki köy. Hey, merhaba. Efendim?
Bum bum adam arkanda. Aa, kaçın, koşun. Hayatınızı kurtarın.
Kim? Creeper mı? Heh, bunun için endişelenme. Onu eğittim. Şunu izle. Creeper, otur.
Peki efendim.
Şimdi ayağa kalk.
Tamam.
Şimdi otur.
Tamam.
Ayağa kalk. Otur. Ayağa kalk. Otur. Ayağa kalk. Otur. Ayağa kalk. Otur. Aa dostum, bunu tüm gün yapabilirim.
Neden söylemedin? Benim de bir evcil hayvanım var. Tony!
Yo hayır hayır, bir daha olmaz.
Üzgünüm, kendimi tanıtmadım. Adım Neil ve bu dostumun adı Tony. Tony, merhaba de.
Oh, ben, ben Steve. Ve bu da, bu da Creeper.
Ve bu da Charles. Ona küçük bir bıyık verdim. O çok yakışıklı.
Evet görüyorum. Hadi savaşalım.
Savaş mı?
Tony, blok fırlat.
Creeper dikkat et!
Ver. Bu muhteşem.
İyi iş. Tamam, şimdi saldır.
Bu acıdı. Efendim.
Tamam Tony, golem sarılmasını kullan.
Creeper.
İmdat.
Ay pofuduk şekeri sakın incitme.
Kay pamuk şekerini.
Bay Pofuduk Şeker mi?
Pofuduk ne? Şekerzede abi. Ne dedi lan bu? Gel. Sadece kendini yok et.
Tamamdır. Oh.
Anlaşılan berabere kaldık. Artık eve girelim. Hava kararmaya başladı.
İşte bu yüzden Ender Vadisi'ne geldik. Neil, bu konuda emin misin? Demek istediğim bu senin tek yatağın.
Lütfen rahatına bak. Ben kabak tarlasında kalırım. Geceleri çok sessiz oluyor da.
Efendim bu gece yine mi delikte uyuyacağım?
Oh hayır Creeper, dışarısı şu anda güvenli.
Siz iki mangaba bu işin de içine ettiniz. Sizi Ender Dragon'a yem ederim. Yeterince açık mı?
Evet efendim.
Evet efendim.
Bunlara bu tip yakışıyor abi. Bu fotoğrafı Instagram'ıma yükleyeceğim.
Onları takip et ve iğne batırmadıklarından emin ol.
Instagram'lar olduğundan emin değilim. Tam bir ezikler.
Onları bizim dünyamızda takip et.
Oh, tamam. Aha. Oh, selam abi. İzlediğin için teşekkür ederim. Bu animasyon Sam Green tarafından oluşturuldu. Yani benim o çizdi. Ve orijinal videoya tam olarak şuradan ulaşabilirsiniz. Ama boş verin onu. Hem